Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'nın göz okşayan güzelliğiyle paylaştığı en güzel fotoğrafları, en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?